Geleneksel okçuluk gençlerin ilgisiyle gün yüzüne çıkıyor.
Ata mirasımızı, geleceğimizi, kültürümüzü geleceğimize zaten taşımak için buralarda. Elbette ki bu bizi çok aslında onur eden de bir durum aynı zamanda. Çünkü ilk insandan bugüne kadar okçuluk devam etmiş, geleneksel Türk okçuluğu.
Geçmişe ok çekiyor, geleceğe yay geriyorlar. Gençler atasporunu yaşatarak Türk kültürüne sahip çıkıyor.
Küçüklerimize, çocuklarımıza bunları aktarmaya devam ediyoruz elimizden geldiğince. Bu şekilde ata mirasımızı yaşatmak, milli manevi değerlerimizi hem bir spor olarak devam ettirmek bizleri çok onur ediyor aslında.
Yöresel kıyafetlerle yapılan atışlar tarihle bugünü buluşturuyor.
Bu kıyafetlerle kendimi daha özgün, kendimi daha estetik, daha tarihte hissediyorum. Okları atarken sanki film setinin içerisindeymişim gibi oluyor.
Amaçları ata sporlarını tanıtmak ve kültürel mirası yeni nesillere aktarmak.
Geleneksel Türk okçuluğu yediden yetmişe tüm insanımızın hayatında bir kere de olsa deneyimlemesi gereken bir spor dalı. Neticede geçmişten günümüze ok ve yayla birlikte nice medeniyetler kuruldu, nice medeniyetler yıkıldı.
Bu faaliyetlerle gençler herkesin milli değerlere olan ilgisini arttırmayı hedefliyor.
İşin içine girdiğimde e, hedef almak e, ve o ruhu yaşatmak ve bir, aynı zamanda geleneğimizi yaşatmak e, çok güzel bir duygu olduğunu öğrendim. Ok atarken her hedef aldığımda kendimi buluyorum.
Güzel ülkemizin yani seksen bir ilinde e, en yakın yerden öğrensinler, gayret etsinler, hep birlikte geleneğimizi kuşatalım, geleceğimizi aktaralım.